Hadi bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Doors ama bütün başarımları almaya baş çalışıyoruz. Evet. Ee, oyuna ilk girdiğimizde gelen bir başarım vardı.
Bir şey diyeceğim.
O ge- geldi. Şimdi sizlerle birlikte
Bir şey diyeceğim. Sen niye grisin de ben beyazım?
bilmiyorum. Her neyse.
Hangi sen telefondan mı oynuyorsun?
Şimdi sizlerle birlikte hayır. Şimdi sizlerle birlikte e, gruba da katılacağız. Ha, bu arada yanımda e, birçok videodan tanıdığınız e, The var. Hoş geldin videoma.
Hoş bulduk.
Ha, bu arada arkadaşlar göster ve gördüğünüz gibi successfully joined this group.
Gör.
Şimdi çık gir yapacağız ve ardından bakalım bakalım gelmiş mi?
Sen de
Heh, arkadaşlar gördüğünüz daha demin kısa bir süreliğine. Gördüğünüz gibi burada geldik. Group member. Display on character niye yapamıyorum? Heh, geldi. Gördüğünüz gibi group member.
Aa,
Artı olarak bir de mağazada bir tane kodumuz vardı. O kodu da bilmeyenlere göstermiş olurum. Two billion visit bu şekilde yazılıyor ve enterlayınca
abi keşke bir bir e, neyse. Harbi yaşı bir visit. E, keşke hala çalışsın değil mi?
ve gördüğünüz gibi geldi. Şimdi one million visits de vardı. Ben visits niye diyeyim? Bi billion visits.
The.
Hızlıca bunu da deneyelim ve evet, sürenin girdiğin kodun e, süresi dolmuş diyor. Ve evet, şimdi iki yok üçüncü sanırım üçüncü olan Rush'ı almaya çalışacağız. Daha doğrusu oyunu komple bitirmeye çalışacağız. Hiçbir başarım almaya çalışmadan oyunu dümdüz bitirmeye çalışacağız ilk tur olarak. Crucifix'i bana salabilir misin? Teşekkürler. Ha, burada neden karakterlerimiz Bacon diyeceksiniz. Yeni bir e, şey açtık. Yeni bir hesaplarımızı açtık. Yeni hesaplarla oynuyoruz.
Benim yeni benim
E burada ben buradan direktman maymuncuk alacağım. Alta Crucifix kullanmak.
ben
Sen de bir şey yapsana.
ben Fener.
Neyse, bende olmayan başarımları söyleyeyim. Halt a Crucifix kullanmak. Ee, abim başarımı ve e, yüz on track adlı bir tane başarım vardı. Ee, onu da almadım.
Kanka ben abinin başarımını alacağım. Bu arada sadece ben de Golden Knight'ta yani benim ana di- iki, yan hesabımda abin yok. Sadece abin yok.
Şu mumu bana salsana. Son anda. <laughs>
Seni döveceğim. Senin için oynuyorsun salmıyorsun. Gerçek de sat.
Dur bekle, Rush şimdiden geldi mi? Kaçıncı odadayız daha? Harbi gelmiş.
Ve tamamdır. Geldi geçti ve
Önümden çekil.
evet, önümden çekil adlı diğer başarımımız da geldi gördüğünüz gibi. Ar-
Arkadaşlar geri geldik şu an.
Ee, arkadaşlar ee, şimdi biz şimdi bizim artık benim kanalımın ana şeyi ne? Lurk.
Timer Fox ne?
Hayır, ismini sormuyorum. Şu. Artık Doors'ta onuncu odaya adım bastığımız anda Seek gözleri gelene kadar hızlı edit.
What is this? I don't even know what I'm doing right now.
Suicide doors, yeah. Suicide doors, yeah. Suicide doors, yeah. Suicide doors, yeah. Supermodel whip with the suicide doors, yeah. Supermodel whip with the suicide doors, yeah. Suicide doors, yeah. Suicide doors, yeah. Suicide doors, yeah. Suicide doors.
Ha, burada arkadaşlar e, ben dupe'a şeyiyle bir tane daha başarım geliyor diye biliyordum ve evet. Wrong room. Well, this is awkward. Get the dupe by dupe.
Aa kanka haydi başarımı da vardı. Bir dakika bekle.
Geliyor. Arkadaşlar hide başarımının olduğunu öğrendik. Yeni uyanıyorum.
Benim sayemde.
Daha doğrusu arkadaşım hatırlattı. Şimdi ben şu kısımda deneyeyim. Evet. Başlıyoruz. Hop, get out, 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 hop, boom.
Verdi başarım ama bayağı da can verdi.
Tahliye bildirimi ve dışarıda kal.
Ben aldım başarımı. Tarihi bilirim yani.
Evet, ben de aldım.
Canım çok az benim ama.
Yanlış hatırlamıyorsam şu anda beş veya altı tane e, başarımı almış olmamız lazım.
Ama can yetmez.
Editte zaten koyarım ben arkadaşlar.
Vallahi biz bilmiyoruz. Aa gözler.
Ve evet arkadaşlar, gözler gelmeye başladı. Ve Screech. Screech iyi ki geldi. Normalde sana söverim. Ama bu başarımım için teşekkürler. Şimdi birazdan da
Kanka A F K bekle.
tamamdır. Buradaki şeyleri alayım bari. Seek Chase'de de bir tane başarım geliyor.
Lan bekle dedim A F K. Ha bekle.
Bekliyorum.
Beklemişsin tamam.
Kanka beni bekle.
Neden? Six six.
Ha, tamam.
Six six.
Sen bekleyeceğim, ben mi bekleyeyim?
Bak.
Tamamdır.
O.
Aa, hmm.
Ve evet arkadaşlar, ilk Seek Chase'imizi buradan geçeceğiz.
Selam. Sik beni yakalayacak kanka, yardım et.
Na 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 na. Na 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 na. Aşağı yukarı. İyi ki sağ. İkincisi de sağ.
Shorts.
Arkadaşlar ölmek istemiyorum.
Yani bu arada bu ateşler şu yukarıdan şeyden geliyor. Ha. Yukarıdaki ışıklar var ya.
Avizeden, avizeden. Burada ben ölebilirdim daha demin.
Aynen. Ha, iki dakika A F K bekle.
Tamamdır, batarya çıktı.
Aa gene başarı.
Ve koşabilirsin. A ama koşamazsın. Hmm. Hmm. Seek'ten alayım.
Bir dakika dur. Dur hangisi doğru?
Bilmiyorum.
Tamam. Ben de başarımı aldım.
Evet, sen de başarım almayı başardın.
Tamam. Ama canım çok az. <laughs> Gerçekten canım bayağı.
Benimki de çok azdı. Benimki de çok azdı. Yara bandı çıktı.
Bu ne? Sprout. Yeni başarım. Kanka düşünsene. Oyuna yeni başarım geliyor. Bir tane tablo, tablo bulman gerekiyor. O tabloda ismini araman gerekiyor. Ama ben onu tam denerken tekte çıkıyormuş ikimize de. Üf, harbi.
Çok iyi olur. Ve ellinci odaya kadar yine aynı şey. Eğer veya uğraşalım.
Suicide suicide doors, suicide doors, suicide doors, supermodel whip with the suicide doors, supermodel whip with the suicide doors, suicide doors, suicide doors,
kırk dokuz.
Bir dakika bana Screech vermesi gerekiyor. Bekle bir. İkisini bana bırak. İki tanesini bırak.
Tamamdır.
Ya da sonra gelirse yaparım.
Tamamdır, şu ikisi senin.
Ya gene Timothy. Ama yara bandı çıktı. Timothy'nin olduğu yerde yara bandı çıktı.
Ve evet arkadaşlar, ellinci oda. Sağ taraf. Unutma, Crucifix bende. İskelet anahtarı alabiliyor. Alamıyor musun? Ve şşt. Hop, buradan da bunu alınca yine bir başarım daha.
Zaten ben alamam ki. Para yok.
O zaman bunu ben alıyorum. Bir de bu tip box'u doldurunca bir başarım daha getiriyor. Hızlıca onu da yapalım.
Yani ben almayacağım.
Ve please donate.
Ben anahtar.
Buradakileri pardon pardon.
Ya oğlum al beni. Al beni.
Onu sana salıyorum. Bunu bana sal sana salıyorum.
Aa buradan da başarım geldi. Aldığım için.
Evet. Evet. Oradan da baş.
Ben de PlayStation'ı aldım. Bu arada bu PlayStation'da başarımları PlayStation'da şey veriyor. Bir tane masa veriyor. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Yara bandı. Aa, sen de aldın.
Nereye giriyoruz? elli dört. elli beşe giriyoruz sanki.
Bana hiç pıs gelmedi şu an.
Bu Crucifix'i Ambush'a kullanacağım. İlk Ambush'a kullanacağım.
Tabii gelir. Tabii gelirse.
Hop hop hop. Screech'e kullanasım da var. Screech'e gıcık oluyorum çünkü.
Ben sana niye hiç geliyor da bana gelmiyor. Aa geldi.
Bana çok fazla.
Ah şükür. Seni görüyorum.
Sen de aldın mı?
E, Screech saldırısından gel.
Abi bu sefer gelirse umurumda değil, basarım o şeyi. Crucifix. Gelmedi.
Ne çıktı?
Vitamin. Sende kaç tane vitamin var kanka?
Ya, bir ya da iki.
Tam bende bir. Oh, ambush kullanacağım. Kanka kullanacağım. Geri çekil. Geri çekil. Boom.
Aldık.
Boom. Ambush. Evil Be Gone.
Aa hiç.
Ve Unbound. İki tane başarım geldi.
Niye burada?
Evil Be Gone ve Unbound.
Bu çok... Ya kanka Rums'a gidelim mi? Kanka Rums'u başarımı da var ya.
Tamam, onu sonradan alacağız. <laughs> Yalnız şöyle durunca. <laughs> Bak.
Bari şimdi buradayken gidelim.
İyi, hayır. Önce bir oyunu komple bitireceğiz.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Efendim.
A, A iki yüz A bin başarımları da var.
Sadece abim var, bir daha iki yüz de var.
A, A bin de var. A Rums'a gitme başarım da var. Kanka şimdi biz A ve A iki yüz A bunda yapacağız.
Evet de. Şimdilik gitmeyelim. Kanka şimdilik gitmeyelim. Kanka şimdilik gitmeyek.
Ama yani
Başka bir zaman gideriz. O da hani ben bunu bir seri haline getirmek istiyorum. Farklı farklı videolara ayıracağım. Şimdiki videoda sadece oyunu komple bitirerek yaptığımız bir şey olacak.
ya bekle. Ya bekle
Sadece dümdüz bitireceğiz.
kanka.
Hadi gel hadi.
Ya yeter.
Ne oluyor?
Yüz kere pıs çıkıyor ya bana.
Bana da oluyor.
Daha pıs dedim. Pıs dedim çok fazla pıs çıkmaya başladı. Ee, oyunun yabancı şöyle diyor. Al sana pıs yeter ha. Al sana hep pıs.
Tamamdır. Açıyorum. Burada da bir tane başarım geliyor arkadaşlar. Başarımı da hızlıca size göstereyim. Buna basılı tutuyorsunuz ve Herb of Wisp e, Words adlı bir tane başarım veriyor.
Kanka bu arada bu sana, bana da gelmemiş. Ya bir çekil de ha. Alayım şunu.
Kullansam.
Kanka bu arada e, canı azsa ilk aldığında canını biraz hızlı yeniliyor.
Bayağı hızlı yeniliyor. Kanka şuradaki yatağı
Ben şu hastanede saklanacağım. Hastanede saklanıyorum. İlk defa hastanede saklandım.
Gel bakalım.
Mont hızlandırılmasını mı istemiyorsunuz videonun? Niye böyle dediğim anda gözler geliyor ya? Her neyse, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Kanka bir öncekini sen aldın, bari bunu.
Tamam.
Geldi. Geldi.
Ama ne çıktığına bak.
Vitamin alma.
Vitamin. Almadım. Buldum anahtarı.
Tamamdır, buraya da bakalım.
Da hangi kapıydı burası? İskender anahtarı açacağım bekle.
Hayır. Ya.
Aa, başka İskender anahtarı neyi kullanacağım yani? Boş boş dursun.
Mantıklı. Ve evet arkadaşlar, ikinci Seek Chase. Bu sefer ben durayım mı?
Diğer tur.
Tamam, iyi peki. Bunu çünkü bir seri haline getirmek istiyorum. Bazenleri de olur, bazenleri e, sadece ben olurum. Bilmiyorum. Bu bir seri halinde olur.
Artık do- yeni sik oluyor.
Evet, yeni seri tüm başarımları almak.
Belki.
Yani tüm başarımları almak. Yani ben öldüm.
Ya.
Ben öldüm.
Nasıl?
İki kez yanlış yaptım. Büyük ihtimalle G G'yim ben.
Vallahi ben geçtim. Ben yeni geçtim. Öldüm mü?
T B A e, arkadaşlar, yani tüm başarımları almak, yani T B A. Yeni serimiz. T B A. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun.
T B A ne?
Tüm başarımları almak.
Ve C iki'de geçtik. Güzel.
Ya bir Timothy çıkmadı ya. Aa, normalde bin beş yüz kez çıkıyor.
Evet, tamam.
Burada Ice'ın da gelmesi lazım. Holt'un da gelmesi lazım. Bir sürü şey var.
Şeyde gelir ya. doksanlardaki kapıda gelir. Bekle bir abi beni.
Hı.
Ben o kadar fener tutuyoruz yardım için.
Tamam. Oh.
Tamam.
Koş koş koş. Koş arkadaşlar, Ambush geldi.
Buradaki başarımı da alalım.
Gir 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 gir.
Bu arada en büyük bas- başarım da var.
Evet var. Hadi be.
Bitti.
Ve evet, geri tepme.
Bitti.
Unbound. Aman rebound.
Bana direkt geldiği için anladım bitti diye dedim. Kaçıncı kapıdayız oğlum biz doksanlara gelmedik mi?
doksanlara daha gelmedik. Birazdan geliriz.
seksen altı.
Amuş'a bence şöyle bir şey kalır. Yakışırdı. Direkt baya yani bir canımızı kaldırabilirdi yani. Öyle bir şey yapabilirlerdi.
Ben bir tur öleceğim aga. Nedenini söyleyeyim. Eşyalarımı alma bu arada. İlk defa başarımını aldık. Ve bir de
Ha, ben yanlışlıkla mumu aldım.
sorun değil, sorun değil. Diğer eşyalarımı alma. Dostluk sistemi.
Yok almadım onu.
Böyle bir başarım da vardı ve yeniden canlanma diyorum. Ve yeni bir başarım daha geliyor.
Şimdi sadece yanlışlıkla mumu aldım ya.
Bekle iyi. Hayır yeni... Aa, kanka sana bir şey söyleyeceğim. Dur. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne?
Canlanma hakkım gitmedi. Ve bana bak.
Ya geri
Bana bak. Yeni bir başarım daha geldi. Aa, canlanma hakkım şimdi gitti.
tamam da ya geri olmaz yani.
Canlanma hakkım şimdi gitti.
Olmaz. Öyle bir bug var değil mi?
Sana bak. Hop şurada sınıyoruz. Mumu kullan.
Hayır seni.
Mumu bak. Mumu aç. Mumu aç. Bir.
Şimdi karanlık oldu.
Arkadaşlar bir dakika geleceğim.
Kanka bu hala.
What is this?
Alo geldim.
Ya kanka sen dolapta e, şey öldün, ben de öldüm kanka.
Screech ölmüşüm ben.
Sana bakacağım diye.
Screech ölmüşüm ben.
Şey gördüm.
Arkadaşlar o zaman ee, şimdi aldığımız başarımlara bakıp videomuzu bitirelim. Yarım saat oldu video. Şeyinde çok fazla olacağını istemiyorum. Ve evet yavaş yavaş yükleniyor. Umarım. Ve evet aldığımız başarımlar. Evet gördüğünüz gibi bu başarımları aldık.
Bayağı başarım almış.
Evet gerçekten de bayağı bir başarım almışız. Sadece bu başarımlar kaldı.
on yedi tane başarım almışız.
Yani bayağı güzel. Neyse o zaman izlediğiniz, destek verdiğiniz, kanala abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.